Selam dostlar. Bugün Dead by Daylight'ta tuzakçının, yani Trapper'ın ayı kostümünü deniyoruz. Morili. Şöyle hemen eklentilerimden bahsedeyim ilk önce. Kanlı bobin koyuyorum bir tane. Eğer bir ayı kapanı sağlıklı bir kurban tarafından bozuluyorsa yaralı haline geliyor. Çok güzel. Sevdiğim bir eklenti. İkinciye fazladan bir ayı kapanıyla başlıyorum ve ekstra bir ayı kapanı taşımayı da sağlıyor bize. Bu. <laughs> Şimdi ilk avantajım olarak kanlı kasap. Çünkü M1 katillerde, yani sadece mouse 1 ile vurduğumuz katillerde kanlı kasap çok işe yarıyor. Bu iyileştirmelerini %25 yavaşlatıyor ve daha fazla kan bırakıyorlar. Bu yaralı oynamalarını biz olanak sağlayacak veya iyileşmeye çalışırlarsa çok uzun sürede iyileşecekler. İkinciye en güzeli en sona sürekli M1 ile vurduğumuz için saplantı hariç kime vurursak bu bize bir nişan kazandırıyor. 8 nişan kazandığımızda her nişan %5 verdiği için %40 oluyor ve böyle sürekli vurduktan sonra eline silme animasyonu çok daha hızlı bir şekilde oluyor ve çok rahat şekilde yaklaşabiliyoruz kurbanlara. Üçüncü avantajım çıkmaz. Bu da bir jeneratör tamamlandığında 30 saniyeliğine mahluk jeneratörü kapatıyor. İlerlemeye sahip en fazla jeneratörü 30 saniyeliğine kapatıyor. Bu da bir süre jeneratör yapamalarına sebep oluyor. Ve son eklediğimiz gerilim dalgalanması da bir kurbanı yere düşürdüğümde 32 metre içerisindeki bir jeneratör, bütün jeneratörlerin 32 metre içerisindeki bütün jeneratörlerin ilerlemesini %8 geriletiyor ve gerileme moduna sokuyor. Ekstra gidip tekme atmama gerek kalmıyor. Hani genel olarak böyle. Umarım işe yarar. Hep beraber <laughs> Mori atabiliriz umarım. Morisi çünkü çok zevkli. Hazırsanız oyunumuza başlayalım. Kokuşmuş mezba. Bakalım hemen hızlı şekilde tuzaklarımızı alıp kurmamız lazım.
Who's a good killer?
Şimdi
You are naughty.
şöyle. Çok güzel <laughs> konuşuyor ya. Şimdi eskiden bu hız buff'ı yoktu ya. Çok güzel oldu bu hız buff'ı ile beraber. Şimdi nereye şu paletleri buraya hızlı bir şekilde koyabilirim. Çünkü kurbanları paletlere doğru sürükleyip oradan tuzağa basmalarını sağlayacağım. Yanımdaki jeneratörü yapıyorlar, duydum. Kalk lan. Tamam, bu takıntılı değil. Güzel, buna vurabiliriz. Düşüreceğim paleti. İyi iyi. Oo, jeneratörü de ilerletmişler. Kalkıyor mu? Bu takıntı, buna vurmayacağız.
Ah, vurabilirmişim ya. İyi, kör edeninceye kadar paleti kırayım bari. Ne yapıyorsun? Aa, helal lan sana. Seni duyabiliyorum. Lan nereden gitti? Nasıl kör etti ya? Başım aşağıdaydı vallahi. Adam ciddi ciddi uğraştı. Ben de geldim. Şurayı hemen kıralım ya. Burası bize çok büyük engel. Aa, tuzağı bozdu, yaralandı dedecik. Sen ama iyi oyaladın bizi ya. Vallahi iyi oyaladı bizi. Bak orada da iyileştiriyor adamı. Sen ne yapıyorsun kanka? Fener mi atacaksın? Arkadaşını mı kurtaracaksın fenerle? Ben bunu almayacağım. Tuzağı kurdum çünkü bunu alacağım ilk önce. Şöyle alacağım. Onu kurtarmaya çalışırlarsa tuzağa basarlar. Kurtarmazlarsa da şuradan hemen tuzağımı alayım sol taraftan. Hop. Tuzağa mı yakalandın sen? Kimsin sen? Bak kurtuldu bir de ya. Kaçamadın yalnız. Düştün gibi sanki burada. Güzel. Güzel. Birisi tuzağı bozdu, yaralandı. Güzel. Tuzakları bozmaları mükemmel. Şu jeneratöre gidelim. Çünkü bu ilerlemeye sahip. Alalım bunu da. Aa, çok ilerlemeye sahip olmuyormuş bir de. Bunlar bir yerde iyileşiyorlar. Yanılmıyorsam şu taraflarda iyileşiyorlar. Totem yaktılar. Evet, buradalar. Totemi duydum. Ama sen burada yaralısın. Ama böyle bir oynayış yok. Totemler de şurada mıydı? Gel bakalım. Şimdi nereye asalım? Şuraya asalım. Yakın ol.
Hı. Geliyor musun? Güzel. Tamam, bunu astım, hemen sana geliyorum. Sen ne yapıyorsun ya? Sana vurmayacağım. Aa, tuzak kuramıyorum lan. Selamun aleyküm. Hop, ah be. Ha, hadi kör et bakayım. <laughs> Soldan mı gittin? Sol tarafta birbirlerini iyileştirip üstüne bir de şey yapacaklar. Orada kapan var. Aferin sana. Şunu bir kıralım. Buna artık gerek kalmadı. Az daha kendi kapanıma basmayayım da. Heh, şuradan <laughs> gidelim. Şuraya asayım. Güzel, iki jeneratör kaldı. Yine aynı yerdeki şeyi yaptı. Totemi yaktı. Tamam, bunun da ikinci asılması. Ama hızlı bir şekilde yaptılar jeneratörleri, ilginç bir şekilde. Şu jeneratörü yapıyorlar yüksek ihtimal. Tamam, kurtarsın onu. Aynen öyle dedem. Ne yapıyorsun? Ama buna vurmak zorundayım ya. Yükümü kaybedeceğim de biraz. Yine de vurmak zorundayım buna. Çünkü bunu da asalım, yoksa bu Gen Rush'a gidiyor yani. Neredesin lan? Bu full jeneratörleri bu yapıyor. Vurmadığımı biliyor. Şuradan totemi de şey yapalım, söndürelim de. Zamanımız var ya. Zamanımız var. İlla tek bulduğu totem bu, full bunu şey yapacak adam şimdi. Ha, 3 tuzağımız var zaten. Hemen seri diğer jeneratörlere... Ha, iyi. Hemen mi kurtardın? Ne yapıyorsun tatlım? Ben onları yemiyorum yalnız, 360'ları. Sen Mori'yi yedin sanki ya. Ha? Ne diyorsun? Aynen öyle. Aa, yememiş Mori'yi. Umarım paleti etmez. Ah güzel. Bunun da mı ikinci asılışı ya? Diğeri Mori yiyor herhalde. Şuraya hemen bir tuzak, çünkü jeneratörün yakınında burayı kullanabilirler. Şurayı da hemen tekrar kuralım. Yine bu sefer farklı yere yaktı totemi, helal olsun. Burayı yapıyorlar sanki ya. Evet. Patlatma lan, korkma, ben geldim. Dur. Şuraya bir kapağın. Şu jeneratörü kontrol edeceğim ya. Uzun zamandır bu ikisini göremiyorum etrafta. Aynen öyle. Ben de öyle düşünüyordum.
Nereden geliyor lan o ses? Yukarı çıkmış. Geldim geldim. Balansın da yok senin. Güzel. Aa, lan atlayamadım. Oradan düşmeyecek. Ben buraya gelmeden oradan düşmeyecek. Ha. Sen hayatın hatasını yaptın şimdi. Aa, hızlı, hızlı volt attı. Hı, şimdi ayrıl bakayım buradan. Aa, nereye gitti lan? Lan ben ne yaptım? Lan o kesin o jeneratör bitti ya. Bu çok uzaklaştı. Hemen şuna seri bir şey atalım. Devreye seni. Ah, bak bu burada yapıyor hala. Bas bakayım kapana. Basmadın mı? O zaman hiti yedim bebeğim. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bu adam niye kafa atmaya geldi anlamadım yani. Şu jeneratörü yapıyor olabilirler ya önümdeki. Şu Ashley kardeşler. Aynen öyle. Aynen öyle. Orası güzel kapanlı. Orada dönmek isteyecek dönemeyecek. Aynen öyle. Sen bir Mori'ye bakayım. Hop.
What time is it? It's naughty time!
Naughty time. Of, o çok iyi değil mi Mori'si ya? Şimdi sırada sırada Mori yemek isteyen. Diğer eşli kardeş vardı. Sıradaki Mori. Ortadaki jeneratörü yapıyor o kesin birliğine. Ulan Bill. Hiç akıllanmayacaksın değil mi? Şu güzel kapan. Ama bunu dışarıdan alsam daha iyi olurdu. Nerede iyileştiriyorsunuz lan birbirinizi? Bu ilerlemiş. Bu ilerlemiş. Saklanan var mı sağda solda köşede? Şöyle boş kapanlar varsa alayım da. Şöyle geleceğe yatırım niyetine şu çıkış kapısına bir tane şey koyacağım. Tuzak koyacağım. Olur da birebir kaldığımızda kapağını kapattığımda. Aa. Mori yedin sen şimdi. Sen şimdi mori yedin.
Gel seni de düşüreyim. Sen de mori yedin. Sen de mori yedin. Gel buraya. Kaçma. Senin moriyi şöyle yapalım gel. Aa, yanlışlıkla. Hop.
Don't stop until they're dead, naughty bear.
Evet. Ah, iyi. En azından görebiliyorsun. Oyun bitti nerede? Olsun, yarı sansürlü. Yarı sansürlü bir mori izledik. Diğer abimiz nereye sürüklenmiş? Ne ara kurtardın onu ya? Helal sana kanka. Çok iyi oynadın. Sana da bir hop. Ya yine mi sansürlü ya?
What time is it?
<laughs> Ulan yine sansürlü yedi.
It's naughty time!
<laughs> Evet. Şimdi Killer Shack'e gidelim. Bakalım. Umarım oradadır. Burada değil. Şunu alayım. Traktörde değildir umarım ya. Hadi sana buna mori yapamıyoruz değil mi? Aynen. Bu mori yapamıyoruz buna. Şöyle. Ah buldum. Hayır ya. Adam bulmuş ki zaten. Ama bildirim sesi gelmedi, ondan şey yaptım. Ama yine de güzel yani, Morris'ini sevdim. Bakalım bir puanlarımıza. Heh, idare eder, güzel. Zaten hiç adamda zaten şey varmış. Kapağın yerini bulma varmış <laughs> zaten adamda. Yani yine iyiydi, güzeldi. Sadece Cherry Mason biraz şeydi. İyi değildi. Onun dışında yani adamlar yine iyiydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. DBD istiyorsanız tekrar yorumlara yazabilirsiniz. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.